Artık e, canlı yayınlarımız YouTube kanalımızda. Hızlı bir şekilde toplanmanızı istiyorum. Şu an saatimiz tam dokuzu bir dakika geçiyor. Ve e, şöyle baktığımız zaman yayına katılan dostlarımızın sayısı da hızlı bir şekilde artmaya devam ediyor. Öncelikle e, sesimi net duyuyor musunuz? Onu bir teyit edelim arkadaşlar. Şimdi e, ses geliyor net abi demiş. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şu an sayımız yüzün üzerinde. E, hızlı bir şekilde toplanmaya devam ediyoruz. Hoş geldiniz diyorum. Ses net diyorlar. E, görüntü güzel diyor. Parayı ekle mikrofonu abi. Kulaklık aldım. Net olmuyor mu? Sesim net gelmiyor mu? Sesim net geliyor mu arkadaşlar? Bakın. E, ses çok iyi demiş. Teşekkür ederim. Manisa'dan selam gönderen dostlarımız var. E, buradan Turgut Bey selamlarımı iletiyorum. Şu an hızlı bir şekilde toplanıyoruz, toplanıyoruz. yüz elliye yaklaştık. Gayet güzel, gayet güzel, gayet güzel toplanıyoruz. Bir iki dakika sonra başlayacağım. Genel bir değerlendirme yapmak istiyorum. Şırnak'tan selam gönderen burada kardeşimiz var. Gökhan Bey selamlar buradan Şırnak'a. Çok selam gönderiyorum. Almanya'dan beni izleyen Turgut abime buradan çok selamlarımı iletiyorum kendisine. İnşallah gene beklerim İstanbul'a ziyaretine. Şu an sayımız yavaş yavaş artıyor. Ses gayet güzel diyorlar. Ses net. Ses yok demiş. Ses bence ses gayet güzel. Sizin telefonunuzda bir problem var sanırım. Olabilir. Şu an arkadaşlar ses gayet güzel mi? Gene bir teyit alıyorum arkadaşımla. Ses de gayet güzel. Yavaş yavaş başlayalım. Sayımız iki yüze yaklaştı. İlk canlı yayınımız olduğu için biraz sayımız az ama ilerleyen günlerde daha da fazla olacağını düşünüyorum ben. Gene e, Facebook'ta olduğu gibi binlerce kişi bence geçecek. Ben böyle düşünüyorum. Şimdi e, her canlı yayında olduğu gibi kendimi tanıtıyorum. Amacımın ne olduğundan bahsediyorum. Ne yapmaya çalışıyorum bundan bahsediyorum. Çünkü insanlara kendini anlatmak bu zor. Genel olarak insan borsayla uğraşan kişilerde bir ön yargı var. Yıllardır ön yargı var. Ben Ali Gürsu, Borsa Tatlıcısı Facebook grubun kurucusu. Artık YouTube kanalımda canlı yayınlarda sizlerleyim. Çarşamba günleri akşam dokuzda, pazar günleri akşam dokuzda sizlerleyim. Şimdi e, öncelikle Bugün e, YouTube kanalında, bugün YouTube kanalında e, kısa bir video paylaştım endeksle ilgili. Endeksin önemli e, destek ve direnç yerlerinden bahsettim. Yıllık grafikte, e, aylık ve günlük grafik üzerinde endekste dikkat etmemiz gereken önemli noktalardan bahsettim. Haftaya başlarken, haftaya başlarken iki Temmuz'a dikkat edelim demiştim. iki Temmuz biraz e, dikkat etmemiz gereken bir önemli nokta olduğunu düşünüyorum. E, çünkü iki Temmuz'da Ayasofya gibi karar açıklanacak ve ondan sonra ondan sonra endeks düzeltmesini yaptıktan sonra bence yüz yirmi beş binlere doğru hareketi gelebilir. Bak bu çok önemli. Şimdi arkadaşlar, ben yatırım danışmanı değilim. Portföy yöneticisi, borsa uzmanı, borsa profesörü değilim. Sadece sizlerden biriyim. Endeksi iyi okumak. Bu çok önemli. Endeksi iyi okumak. Endekste rüzgar hangi hisselere doğru esiyor? Bunu anlayabilmek. Bu çok önemli. Bundan bir iki ay önce ben size şunu söylüyordum. Merkez Bankası her ay toplanacak. Her ay faiz indirimleri olacak. Bu durum gayrimenkuller gidecek diye bundan bir iki ay önce bağıra bağıra söyledik. Bunu da söyledik. Ama artık virüsün etkisi azalmaya başladığı dönemlerde Kanal İstanbul bu ülkenin gündemi olacak dedik. Dikkat etseniz artık Kanal İstanbul'la ilgili sürekli haber düşüyor. Sürekli işte ilk etap onaylandı, ikinci etap, üçüncü etap. Yavaş yavaş Kanal İstanbul bu ülkenin gündemi olmaya başladı. Kanal İstanbul demek ne demek? Kanal İstanbul demek bir milyon kişiye iş kapısı demek. Önce bu. Onun dışında bir sürü yan sektörlerin çalışması demek. İşte demircisi, kalıpçısı, elektrikçisi, ustacısı, boyacısı, işte malzemecisi, hırdavatçısı. Bu ülkeye bir e, ekonomik anlamda bir hareket demek. Bu çok önemli. Şimdi e, güne geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. E, haftaya başlarken takip listemi sekiz hisse vardı. Ve uzun bir süre yeni hisse dahil etmeyeceğimi söylemiştim. Ama geçen haftadan, geçen haftadan birkaç gün e, Perkap, Perkablo, adını dahi söyleyemiyorum. Çok değişik bir isim var. Bu hisseyi hafta başında size dört elli beşten yüzde beş, yüzde beş yakın primiydi yazdım. Ben yazdıktan sonra birkaç dakika sonra Twitter'da hisseyi başkaları da yazdı. Ve hisse iki üç dakika içinde tavan oldu. En az üç tavan beklentim olduğunu söyledim bu hisseyle ilgili. Ve on lira hedef koydum. Burada bir değişiklik yok. İlk gün tavan, dün de tavan, dün tavan bozulduğu halde alım fırsatı verdi. Dün de tavan, bugün de tavan olmasına beş kademe kaldı. Bak tavan olmasına beş kademe kalıyor. Çünkü bazı gruplar var, bazı kişiler var. Tavanı üç beş kademe kademe, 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 Kademe kala satış yapıyor. Mal döküyor. Mal veriyor. Ve bunu gören bazı kişiler de buna dahil oluyor. Ne oldu? Endeks bugün yüzde bir arttı. Gaplı açılış hepimizi şöyle bir şok etti. Çünkü bu gel gel havasıydı. Gün içinde endeksi verdiler. Perkap'ta gün sonu normal bir kapanış geldi. Bu hisseyle ilgili ben on lira hedefimi koydum. Daha büyük hedefleri olanlar, beklentileri olan kişiler, gruplar var. Ama şirket önü çok açık. beş G'nin bütün çalış, bütün kablo işlerini yapacak. Turkcell'le bazı çalışmalar olacak. Yani şirket dünya çapına açılan bir şirket. Uzun vadede ben çok daha yüksek fiyatlar bekliyorum. Şimdi bundan birkaç hafta önce Libya ile ilgili bazı söylemlerim vardı. İşte Libya'da Tekfen'in alacağı büyük bir para var demiştik. Bu parayı Tekfen alıp kasasına koyacak dedik. Libya'daki o bölgeyi tanıyan en büyük şirketlerden biri Tekfen ve Libya hükümeti bir çağrısı var. Türk şirketleri gelsin, Libya'nın yeniden inşaatında görev alsın. Bak bu çok önemli. O bölgeyi Tekfen biliyor. O bölgede Tekfen'in yatırımları var. O bölgede Tekfen'in yarım kalan işleri var. Tekfen parasını alır, Libya'daki işlerini, ağırlığını arttırır. Yakında kısa bir zaman içinde birkaç tane güzel haber gelecek bence. Bugün de söyledim zaten Telegram'da dedik ki Tekfen'den vazgeçme. Tekfen iyi olacak. Tekfen için kırk beş elli büyük hedefler konuşuluyor. Kısa da Tekfen'i yirmi lira var göreceksiniz. Sonra ben buradayım. Ben buradayım. Ali Gürsu demişti olacak. Ali Gürsu demişti. Medical Park için aynı şeyleri söylüyorum. Bakın takip sistemindeki hissede genel değerlendirme size yapın. Covid olduğu sürece, virüs olduğu sürece marketlerde sağlık kağıtları gidecek. Bundan benim şüphem yok. Covid olduğu sürece marketlerde sağlık kağıtları gidecek. Marketlerin bilançoları, şimdi bu iki çeyrek bilançolarda göreceksiniz. Migros'ta süper bilanço gelecek. Şok'ta süper bilanço gelecek. Bizimde süper bilanço gelecek. Carrefour'da belki zarar bilanço kâra geçmiş olabilir. Ama genel olarak Bimaş, Tekfen, şey Bimaş, e, Migros, Şok, bizim, ben bizim de bizim de yirmi beş kırk Çanak'ta hedef var dedim. yirmi beş lira hedef çalışır. Ama insanlar sabırsız. sekiz seksenden bizim yazdım size. sekiz seksenden. sekiz seksenden yirmi bir otuz ikiyi gördü bizim. yüzde yüzün üzerinde prim yaptı. En az on tane tavan yaptı. Ve hala Ali Gürsu'yu suçlayan insanlar var. Hala Ali Gürsu'yu suçlayan insanlar var. Ben artık şöyle düşünüyorum. Demek ki bu insanlar psikolojik olarak rahatsız kişiler yani. Bir rahatsızlıkları var. Takip sisteme güveniyorum. Takip sisteme güveniyorum. Takip sistemdeki hisselerin ben birkaç ay içinde daha da iyi olacağını düşünüyorum.
Şimdi arkadaşlar kısaca toparlayayım. Endeks bir düzeltmesi, endeksin bir düzeltme hareketi olacak. Ama bakın şu parmağıma dikkat edin. yirmi bir günlük ortalamanın kırıldığı nokta yüz on üç binler. yüz on üç bin. Endeks yüz on üç binin altına düşerse yirmi bir günlük ortalamayı aşağı yönlü kesmiş oluyor. Burada bir miktar stop olabilirsiniz. Bak burada bir miktar stop, endeksin portföy yüzde yirmisi, yüzde otuzu ya da yüzde kırka kadar yüz on üç bin kırıldığı anda bir miktar stop olabilirsiniz. yüz on üç bin altına salmazsa yarın e, Ayasofya ilgili iki olumlu iyi açıklama gelirse endeks buradan vitesi yükseltir. yüz yirmi bine kadar gider. yüz on sekiz bin, yüz on sekiz bin dört yüz, yüz on sekiz bin beş yüzler ve ilerleyen dönemlerde yüz yirmi, yüz yirmi bin üzerine atıp yüz yirmi beş bin, yüz yirmi beş bine kadar gidebilir. Gidebilir. Ama ne, ne diyorum? İyi haber gerekli. İyi haber. Bu ülkenin gündemi Ayasofya olmamalı. Bu ülkenin gündemi Ayasofya olmamalı. Ülkenin gündemi ekonomi olmalı. Büyük yatırımlar, büyük projeler olmalı. Bu ülkenin gündemi siyaset olmamalı. Erken seçimdir, Ayasofya'dır, odur, budur olmamalı. Ekonomi olmalı. Ekonomik güçlü kalkınma olmalı. Şimdi bundan on ay önce Kristal, Uşak, Doğutaş, Kelebek diyorduk. Bundan üç dört ay önce e, Ulun diyorduk, Bimaş diyorduk, işte e, Şok diyorduk, Medical Park diyorduk, Bizim diyorduk. Arada Pınar Süt dedik, arada Avot dedik, Avot dedik. Böyle bazı kağıtlar dedik. Bu kağıtları herkes güzel paralar kazandı. Şimdi takip sistemde on hisse var. Şok Market'te en son on üç ellilerden satın demişti. on üç ellilerden on bir elliye geri gelirse şoku listeye dahil edeceğimi söylemiştim. Söylemiştim. Ama sizlerden çok baskı geldiği için aşırı şekilde şok marketi listeni al, şok marketi listeni al. Ben de aldım. Dün ben de şok listemi aldım. Sırf sizi memnun etmek için. Tabii ki şok market on beş lira gidecek. Bundan iki üç ay önce Karsan diyordum. İhlas Gayrimenkul diyordum. Ee, Emlak Konut için ne diyordum? bir yirmi sekizi kırarsa uçar diyorduk değil mi? iki liralara gitti. Karsan üç lira gitti. İhlas Gayrimenkul bir yetmiş iki, bir yetmiş üç liraya geldi. Evet, İhlas Gayrimenkul bir altmış yedi tavandan verin demiştim. Çünkü hisseye başka gruplar girdi. Başkaları mal topluyor. Bazı hisselerle ilgili ben almam. Uzak duruyorum. Kağıt iki gün sonra tavan yapıyor. Evet, bunlar oluyor. Ama bu hisselerde belli gruplar belli işler yapıyor. Sizi bir yandan korumaya çalışıyorum. Ben fikrimi söylerim. Her dediğim kesin doğru olacak. Kesin oluyor. Böyle bir şey yok yani.
Benim her dediğim olsa ben şu an burada sizler için kendimi yormam. Çok net söyleyeyim. Madem her dediğim oluyor, ekranı kapatırım, kendim alır, kendim satarım. Burada net. Biraz sorularınıza cevap vermeyi istiyorum. Şimdi arkadaşlar, bu Kanal İstanbul sürekli böyle gündemde olduğu için bugün, e, dün bir haber düşmüştü elektrikle ilgili. Elektrik üç ay e, zam yok haberi düşmüştü. Bugün çimentolar yürüdü. Bir de Kanal İstanbul haberi geldi üzerine. Ne oldu bugün? Çimentoların çoğu yürüdü. Akçansa da biraz kendini gösterdi. Israrla diyorum ki Akçansa için kısada hedefim on beş liralar. Ama sabredemiyorsunuz. Sabırsızsınız. Sabırsız, sabır yok. Yazmış Akçansa gitmiyor. dokuz yetmişlerden yazdı. Kısada on bir dedi. Sonra hedef on beş lira dedi. on üç altmış, on üç yetmişe kadar kağıt kendini gösterdi. İlerleyen günlerde Kanal İstanbul'la ilgili şu haberler düşecek. Kanal İstanbul'la şu bölgesine şu kadar çimento gidecek. En yakın çimento kim? Akçansa. Ver elini on beş lira. Belki yirmi, belki otuz. Sonra ben buradayım. Ali Gürsu demişti. Keşke alsaydık. Tekfen. Bu kağıt kısada yirmi. Bak birkaç hafta içinde Tekfen'i göreceksiniz. Nasıl patlatıyor kendini. Bak çok net söylüyorum. Ve burada da ben buradayım. Birkaç, bir iki haberde Tekfen nasıl kendini patlatıyor göreceğiz beraber. Sonra Ali Gürsu demişti. Medical Park'la ilgili diyorum ki yurt dışından Covid'li hasta kabulüne başlandı. Hasta gelmeye başladı. İyi bilanço gelecek dedik. Medical Park'ta süper bilanço geldi. İki çeyrek bilançolarda Medical Park'ta süper bilanço değil, daha süper bilanço gelecek. Daha iyi bilanço gelecek. Sonra Ali Gürsu demişti. Israrla şunu söylüyorum. Bir portföy oluşturuyorsan yüzde yirmisini yüzde yirmi beşini Aselsan yap. Gözünü seveyim ya. Şu Aselsan'ı alın ya. Bak şu an pazarlıyorum. Aselsan pazarlıyorum. Aselsan'ı alın ya. Al portföyde dursun. Bir iki sene tut. İki sene Aselsan'ı al. İki sene koy. İki sene bakma. İki sene izleme. Aselsan portföyde olsun az bir şey. Petkim az bir şey portföyünüzde olsun. Bütün paranız da tek kağıda gömülme. Hep yüzde yirmi, hep yüzde otuz, yüzde yirmi beş, yüzde yirmi hep nakit olsun. Çünkü bir kötü bir haber düşer. Allah korusun. Allah korusun bir deprem gibi başka ölüm haberi de falan bir şey düşer. Piyasa bir yandan çöktü. Dersin ki yüzde yirmi beş, yüzde yirmi nakitteyim, alttan alırım, maliyet çekerim. Ben insanlara şu kağıdı stop yapın. Aman stoplayın. Aman ülke batıyor. Ölüyoruz, bitiyoruz, bitiyoruz. Ben bunları demem. yüz yirmi beş binken endeks şu kelimeyi kullanmıştım. Geri gelebilir. yüz yirmi bine geri geldim dediğim ki yüz on sekiz bin desteğe dikkat edin. yirmi bir günlük ortalama yüz on sekiz binde kırılır. En az yüzde kırk, yüzde elli nakite geçin demiştim. Kimse beni kale almadı, birkaç kişi hariç.
Şimdi diyorum ki yüz on üç bin kötü bir haber gelirse, kötü bir durum olursa, yüz on üç bin, yüz on üç bin destek kırılırsa, yüz on üç bin beş yüz destek var. Orası kırılırsa, yüz on üç bin beş yüz kırılırsa biraz nakite geç. yüzde yirmi, yüzde otuz. Nakit olsun. Hırs yapıp bütün paranızı da tek kağıda gömülmeyin. Bunu artık hep söyle söyle yoruldum. Bunlara dikkat edin. Sağlık kağıtları. Lokman Hekim dokuz on lira var. Medical Park yirmi yedi lira dedim. otuz küsürler gözükecek. Bunları ya-, yaşayacağız beraber. Bizim için şunu söylüyorum. Bakın burada çanak formasyonu çalıştığında çanağın diğer ucu yirmi beş kırk. Bununla ilgili video çekip burada grupta paylaşacağım. Daha detaylı net bir şekilde paylaşacağım. Ama insanlar korkuyor. Panik yapıyor. üç liralarda Petkim demişim. üç lira üç. Geçen sene üç lirada Petkim demişim. Yıl sonu on lira dedim. on lira oldu. iki bin yirmi yılında Petkim on liradan başladık. Dedik ki yıl sonu yirmi lira, Petkim on dört liralara geldi. on dört liralara geldi. Hala bir eleştiri. Hala bir kıskançlık. Hazmedememe. Ben anlamıyorum. Petkim dört yirmi beş direnci kırdı Petkim. Petkim artık yavaş yavaş dört kırk dört kırk beşler konuşacağız. Şimdi diyor ki arkadaş Akçansa neden gitmedi? Çünkü Akçansa önceden bunu biraz fiyatladı da ondan. İlerleyen günlerde Akçansa ile ilgili güzel haberler, Kanal İstanbul'daki işte güzel haberler gelmeye başladıkça Akçansa'nın yavaş yavaş on beşlere gittiğini, belki on altılara, belki yirmilere göreceksiniz. Bunu göreceksiniz. Gene söylüyorum. Bugün Sağlık Bakanımızın açıklamaları var. Diyor ki altmış beş yaş üstü için uygulanan yasak tekrar uygulansın diyor. İkinci dalga yavaş yavaş geliyor. Vaka sayısı yavaş yavaş artıyor. Artık bu ülkede restorançılık bitti. Restoranlar sinek aldı. Kimse gidip de restoranda yemek yemiyor doğru dürüst. İnsanlar korkuyor. Çünkü insanların canı yandı. Herkes akrabasını tanıdığını bu virüsten kaybetti. Allah rahmet eylesin. Bunları yaşadık hep beraber. Bunları yaşadık. Lütfen. Şimdi ben burada, ben burada fikrimi söylüyorum. Yarın kesin yüzde bir milyon böyle olacak diye bir şey yok. Bunu kimse söyleyemez. İki ay önce gayrimenkuller söyledim ama şimdi ısrarla söyledim. Gayrimenkuller gidecek, gayrimenkuller gidecek. Nuroğlu, torunları, Emlak'ı, İhlas'ı, İhlas gibi bütün gayrimenkuller gidecek dedik. Kiler gayrimenkul de gidecek dedik. Daha gidecek gayrimenkuller.
Daha gidecek. Ben onu söyleyeyim. Bizimle ilgili çok yüzde bir milyon ya da yüzde yüz garanti vermiyorum ama ben buradayım. yirmi beş lira diyorum. yirmi beş lira diyorum. Şok ve bizimle ilgili diyorum. Bazı haberler dolanıyor. Haberde düşebilir her an. Bir kere şunu unutmayın. Bizim'in sahibi kim? Şok'un sahibi kim? Türkiye'nin en zengini ya. Evet, Türkiye'nin en zengini market grubunun gruplarının sahibi. Daha konuşmaya bir şey gerek var mı? Ben iyi olacak diyorum. Şok market için on beş lira var diyorum ama on altı otuz, on altı kırk Şok marketin direnç yeri var. Direnç yeri var. Şimdi bu marketlerin bilançoların gelmesine bir iki hafta kala o zaman bakma marketler nasıl böyle dört nala gidiyor. O zaman gör. yirmi dokuz otuz lira Migros çalışırken demiştim ki kırk, otuz sekiz, kırk liraları ki Migros kırk liralara dayandı. Migros kırk lirayı kırdığı zaman elli elli beşler, Migros, marketler, Şok, bizim. Buradayım ben. Ben buradayım. Bu videoda burada kalacak. Bir ay sonra izleyeceğiz. Bakalım dediğim şekilde olacak mı? Göreceğiz. Bu ülkenin artık borsasının bir hikayesi var. Kanal İstanbul en büyük hikaye. Sonra Suriye'nin yeniden inşaatı. Libya tarafında, Libya tarafında Libya hükümetinin yaptığı bir çağrı var. Diyor ki Türk şirketleri gelsin, Libya'nın yeniden inşaatında görev alsın. Yarın Ayasofya ile ilgili ben bir kötü bir karar beklemiyorum. Bu iş tatlıya bağlanır. Bak çok net söylüyorum. Ayasofya ile ilgili ben olumsuz, kötü bir karar beklemiyorum. Bence bana sorarsınız benim fikrimi. Bence ibadete açılmayacak. Orası müzeye dönüştürülecek. Ben böyle bekliyorum. Ben böyle düşünüyorum. Ama e, aksi bir karar çıkarsa, ibadete açılırsa bu sefer Avrupa Birliği ülkelerinden bazı tepkiler gelebilir. Bu da biraz sıkıntı olur. Yabancı yatırımcının piyasada biraz kaçmasına neden olabilir. Biraz bankalara satış gelebilir. Aman dikkat. İşte biraz heyecanlıyım. Bu ilk canlı yayın e, olduğu için YouTube kanalımda. Biraz da ben böyle nefesleniyorum. Zoren bence iki liralara geldi. Zoren kendini fiyatladı. Medical Park niye böyle oldu? Biraz kağıtta tamam mı baskı var. Medical Park'ı bir haftadır ya da bir aydır kim topluyor? Ya yabancı burada deli gibi mal topluyor. Şimdi benim söylediğim kağıtlarda yabancının oranlarına bakın. Bilançosuna bakın. Şimdi Şok Market kötü bilanço mu geldi? Bizim de kötü bilanço mu geldi? Medical Park'ta kötü bilanço mu geldi? Peykart'ta kötü bilanço mu geldi? Kötü bilanço mu geldi? Evet, Petkim'de zayıf bilanço geldi. Bunu kabul ediyorum.
Beyaz diyorum, sabırlı olun diyorum. Emlak konut için beş liralar konuşuluyor. Emlak konutta beş liralar konuşuluyor. Onu söyleyeyim. Trump için yorum yapmak istemiyorum. Şimdi arkadaşlar, e, Akgüf bence spek bir hisse. Perkap'ı, Perkap bugün biraz saldı ama e, ilerleyen günlerde haber akışı iyi olacağı için Perkap kabloda iyi olacak. Ben havayolu şirketlerine bu sene bulaşmam. Bak çok net diyorum. Bu iki çeyrek bilançolarda havayolu şirketlerin zararları daha büyük gelecek. Daha büyük zararlar göreceksiniz. Yani ikinci çeyrek bilanço vardı. Havayolu, Türk Hava Yolları'nın ne kadar büyük kaybı olduğunu, Pegasus'un, T A V'ın, işte Doko'nun hava yolu ile ilgili şirketi görürsünüz. Alarko gayrimenkul yirmiye gidebilir. yirmiye gidebilir. O potansiyel var. Tekfen'le ilgili söylüyorum. Haberler güzel. İyi haberler gelecek. Ve Tekfen hızlı sıçrama yapacak. P-Kart yavaş yavaş yirmi liraya doğru yola devam. P-Kart neydi arkadaşlar? Cumaları sever. P-Kart cumaları sever. Bunu unutmayın. Benim P-Kart yıl sonu hedefim yirmi lira. Retard'da bence ulaşmayın. Bunların ekmeği yendi. Carrefour'sa dokuz altmışı kırarsa on bir on ikilere gidebilir. on lira üzeri Sasa biraz pahalı bence. Ama Sasa on iki lira deneyebilir. Koç Holding bence iyi. Siller bana göre spek. Bizim çok market yarın tepki alımları gelir. Tukaş'ın ekmeği yendi. Tukaş'ın ekmeği yendi kardeşim. Tukaş'ın ekmeği yendi. J G Y O, Y yapı bunların da şimdilik ekmeği yendi. Afyon Çimento'da büyük bir grup var. Kağıdı tavanladı. Ama bir süre sonra mal dökmeye başlarlar. yirmi liranın altında Arçelik alınır. yirmi liranın altında Arçelik alınır. Ak Enerji iki liraya gidiyor. Ak Enerji iki liraya gidiyor. Tüpraş, bu sene Tüpraş'ta ümit bağlamayın. Bu sene Tüpraş bence yüz T L'nin üzerine çıkamayacak. Çünkü bilanço kötü gelecek. Zaten zayıf, çok kötü bilanço geldi. Şimdi iki çeyrek bilançosu daha da daha da kötü bekliyorum. Şimdi arkadaşlar, e, Dagate bilgisayar ben almam. Gerel bence kendini fiyatladı. R G O bana göre bu kağıdın ekmeği yendi. Karsan'da bir grup var. Buradan Karsan'a bulaşmayın. Buradan Karsan'a bulaşmayın. Karsan'ı yukarıya sürüyorlar. iki liranın üzerine ben Karsan'ı almam. iki lira üzeri Karsan'a bulaşma. iki lira üzeri emlak konuta bulaşma. Bana göre biraz primli. Gidebilir mi? Gidebilir. Gidebilir ama biraz primli. Menderes'te gruplar var. Ben almam. Karsan yedi, yedi on lira konuşuluyor diyor. Olabilir. Bak Karsan Temmuz ayı sonunda ihale alırsa yedi lira on lira olabilir. Olmaz demiyorum. Ama geri de gelebilir. Çünkü burada bir grup var. Mal da dökebilirler çok kötü.
Altta ezilirsiniz. Bak söylüyorum. Kağıt bir yirmi sekiz, bir yirmi dört, bir yirmi beşten başladı Karsan. Değil mi? Onu söyledi zamanında ucuz Karsan'ı söylüyorduk. Ucuz emlak konutu da söyledik. Listemizde hep bas bağıra bağıra her gün söyledik söyledik. Bir sürü kişi sayemizde bu kağıtlardan ekmek yedi, para kazandı. Arkadaşlar şimdi Ayen Enerji'de bir grup var. Mal topluyor. Zoren'i bakmam lazım. Turkcell'de şimdi işlem bitti. Şu an Turkcell dinleniyor. Ama Turkcell ilerleyen dönemlerde yirmi lira var. Bence gösterecek. Torunlar Geo beş lira üzeri atabilir. Torunlar Geo beş lira üzeri gidebilir. Cemaş Spepikis'te ben tavsiye etmem. Ereğli on lira var. Ereğli'de ilerleyen dönemlerde Ereğli'de on lira var görebiliriz. Bantaş, şu an Bantaş'ı trade yapıyorlar, alıyorlar, satıyorlar. Hohoy bir hareket gelebilir. Uşak'ta bence bir hareket beklemiyorum şimdilik. Biraz dinlenir. Tektu iki lira üzeri gidebilir. Tekpen gene söylüyorum. Tekpen çok hızlı bir hareket yapacak Tekpen. Sonra demişti. Demişti olacak. Perkap on lira. Bak Perkap on lira diyorum. Bu sene Perkap on lira bekliyorum. Bizim de altın vuruş olacak, merak etmeyin. Bizim de bir iyi bir hareket gelecek. Ve bu, bu bizim bu hareketi yirmi üç liralara gelecek. yirmi üç lira gelecek. Sonra tekrar bir düzeltme yapacak bizim. Sonra bir vuracak yirmi beş küsur. Kağıtta çanak formasyon var. Çalışa çalışa çanağa çalışıyor. Yani işliyor kağıt. Onu söyleyeyim size. Garanti Bankası bana göre dokuz liranın altında Garanti Bankası bana göre alınır. Özakkö'yü ben incelemem lazım. Odaş'ta çok grup var. Odaş'ta böyle çok trade yapıyorlar. Enka İnşaat bence biraz pahalı. Ades'te operasyon var. Uzak durun. Oyak Çimento biraz yükseliş ve biraz daha yükselişin devamı gelebilir. Doğutaş Kebek bence çok pahalı. Burada bir grup var. Uzak durun. Belki o zaman Asuzu kendini fiyatladı. Asuzu kendini fiyatladı. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Bu akşam beni YouTube kanalımdan izlediğiniz için, takip ettiğiniz için hep şunu söylüyorum. Borsada karamsar olmayın, panik yapmayın. Bizim borsamız her zaman çok güzel kazançlar bırakmıştır. Sadece biraz dikkatli olmanız lazım. Bütün paranızı tek hisseye girmeyin. Paranızı bölün, nakit her zaman olsun. Hoşça kalın dostlar. Her şey o güzel kalbinize göre olsun. Allah'a emanet.